Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere tek yönlü ANOVA analizini anlatacağım. Yani bilinen ismiyle One Way ANOVA. Bu testte ikiden fazla bağımsız grubun kıyaslanmasında kullanılan bir test. Verinin bazı varsayımları karşılıyor olması gerekiyor. Bu parametrik bir testi olduğu için tabii ki normal dağılıyor olması lazım. Yeterli büyüklükte örneklem üzerinden elde edilmiş olması gerekiyor. Yani öncesinde bir güç analizi yapmanızı öneririm. Ve arkadaşlar varyansların eşit olması lazım bu testin yapılabilmesi için. Eğer bunlar karşılanmıyorsa bunun non-parametrik karşılığı olan Kruskal-Wallis testini kullanmanızı veya verinizi dönüştürerek bu varsayımları karşılayıp karşılamadığınızı test etmenizi öneririm. İsterseniz verimi anlatayım. Verimde bir grup hastada kan şekeri, hemoglobin A1C miktarı ve kolesterol miktarı ölçülmüş. Ve bu hastaların ben sigara içme durumlarını kaydetmişim. Sigara içiyor, içmiyor ve bırakmış olarak. Şimdi sormuş olduğum soru şu: acaba sigara içiyor olma durumunun, sigara içme durumunun kan şekeri, hemoglobin A1C ve kolesterol seviyeleri üzerine etkileri var mı? İstatistiksel olarak anlamlı bir farklılık oluşuyor mu? Bu bağımsız değişkenin durumuna göre. Bunu test edeceğim. Burada tek bir faktörü inceleyebilirsiniz. Yani mesela burada ikinci bir faktör daha olmuş olsaydı diyelim ki hem cinsiyetlerine göre hem de sigara içme durumlarına göre acaba bu ölçümler istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık gösteriyor mu diye sorgulamak, araştırıyor olsaydım o zaman da çoklu varyans analizi kullanacaktım. Bunları sonraki videolarımızda anlatacağız, bulabilirsiniz arkadaşlar. Testin yapılışı oldukça basit. İsterseniz hemen başlayalım. Analyze'dan arkadaşlar ben verimin normal dağıldığını varsayarak hemen teste geçiyorum. Buradan One Way Compare Means'ten One Way ANOVA'ya gelin. Ve test etmek istediğiniz değişkenlerinizi Shift ile birlikte seçip sağ tarafa gönderin. Burada bağımsız değişkenim grup olduğu için, yani sigara içme durumu olduğu için bunu faktör atıyorum. Controls'ta yapmanız gereken bir şey yoktur. Post hoc önemli. İkiden fazla grubum olduğu için, yani sigara içiyor, içmiyor ve bırakmış olmak üzere, eğer bir farklılık bulursam sigara içme durumuna göre acaba bu farklılık hangi ikisi arasında, bunu görmem için bu testi yapmam gerekiyor. Ancak şu anda varyansın eşit olup olmadığını bilmediğim için acaba varyansın eşit varsayımını karşılayan testleri mi tercih etmeliyim, yoksa varyansın eşit olmadığı durumdaki post hoc testleri mi seçmem gerekiyor? Şu anda bunu bilemiyorum. O yüzden şimdilik burayı pas geçiyorum arkadaşlar.
Options'ta Descriptive'i işaretleyebilirsiniz ve tabii ki Homogeneity of Variance Test, yani bizim varyansımızın eşit olup olmadığını görmemiz için yapmamız gereken test. Continue'ya basın ve OK'ye basın. Bu şekilde bir grafik, bir tablo gelir. Şimdi burada arkadaşlar ilki tanıtıcı istatistiklerin olduğu yer bildiğiniz üzere ortalamalar, standart sapmalar, hatalar, güven aralığı ve minimum maksimum değerleri var. Bunlar size genel bir bilgi verir. Her bir grubun bağımsız değişkene göre ayrılıp yazılmış hali bunlar. Her bir değişkenin, pardon. İkinci tablomuz önemli. Burada varyans analizi, yani varyansların homojen olup olmadığı, gruplar arası varyansların homojen olup olmadığı incelenmiş. Burada P değeri önemli. P değeri eğer 0,05'ten küçükse varyansların eşit olmadığını, dolayısıyla sizin varyans varsayımını testinizin karşılamadığını ve post hoc analizlerde buna uygun olarak varyans varsayımının karşılanmadığı post hoc analiz tiplerini seçmeniz gerekiyor. Ve tabii eğer varyanslarınız eşit değil ve veri normal dağılmıyorsa zaten bu testi yapamazsınız. Ancak ben şimdi şunu varsayıyorum. Verim normal dağılıyor ve bu şekilde bu testi yapıyorum. Ancak görüyorum ki varyanslarım eşit değil, homojen değil. Dolayısıyla post hoc testlerden buna uygun bir test seçip yine One way ANOVA testini yapabilirim arkadaşlar. Bu tablo bizim için ANOVA tablomuz. Burası önemli. Bu şu demek oluyor. Gruplar arasında, yani sigara içiyor, içmiyor ve bırakmış olma durumlarına göre kan şekerinin P değeri, hemoglobin A1C'nin P değeri ve kolesterolün P değeri. F değeri gruplar arası varyansın grup içi varyansa bölünerek hesaplanıp, bölünüp karesi alınarak hesaplanan bir değer. Bunu çok da bilmeniz gerekmiyor. Ortalamaların karesi, serbestlik derecesi ve karelerin toplamı. Bunu bu şekilde makalelerinizde ve tezlerinizde bu şekilde raporlayabilirsiniz. Yani F değerini vermenizi özellikle, ortalamaların, karelerin ortalamasını ve toplamını vermenizi öneririm. Burada gördüğünüz gibi gruplar arasında ben bir farklılık görmüyorum. Yani P değeri 0,05'ten büyük. Bu şu demek oluyor. Sigara içip içmeme, tabii bu bir uydurma veri olduğu için böyle çıkması normal. Yoksa sigara içme durumunun bu parametrelerden en az birini etkilemiş olmasını bekliyoruz. Ancak veri uydurma bir veri. Ben burada bir farklılık görmedim ama diyelim ki bir farklılık görmüş olsaydım şimdi ne yapmam gerekiyor? Nasıl post hoc analizi yapacağım? Varyansımın da eşit olduğunu gördüm. Ve burada bir farklılık var. Yani bu şu demek. Diyelim ki şurası 0,05'ten küçük olmuş olsaydı. Evet, kan şekerinde en az iki grup arasında bir farklılık var. Ancak şu an için göremiyorum. Dolayısıyla şimdi bunu test etmem gerekiyor. Hayali bir senaryoda. Analyze'dan yine Compare Means'ten arkadaşlar One Way ANOVA. Bu sefer post hoc bölümüne geldim. Varyansım eşit olduğu için yukarıdaki tabloda görmüştüm.
Buradan varyansın eşit olduğu varsayımında seçilmesi gereken post hoc testlerden bir tanesini seçmem lazım. Genel olarak Bonferroni ve Tukey düzeltme yaptığı için ikili kıyaslamalarda tip 1 hatasını azaltmak için düzeltme yaptığı için bu ikisini daha çok tercih ediyorlar. Tezlerde ve makalelerde görmüşsünüzdür. Yani Bonferroni veya Tukey post hoc testi yapabilirsiniz. Ben Tukey yapmak istiyorum. Bunlar arasında hiçbir fark yok. Sadece bilin diye anlatıyorum. Eğer varyanslar eşit olmasaydı şunlardan bir tanesini seçip post hoc testimi ona göre yapmam gerekiyordu. Continue'ya bastım. OK dediğim zaman böyle bir tablo geldi arkadaşlar. Ben en alta iniyorum hemen post hoc kıyaslamalara. Çünkü şunlar bildiğim, yukarıda da gördüğüm tablolarımdı. Evet, burada post hoc testini görebiliyorsunuz. Bakın burada bakmanız gereken yer P değerleri. Zaten bir anlamlı farklılık olmadığı için burada bir anlamlı farklılık göremem ama olmuş olsaydı mesela kan şekerinde bir üstte, yani şurada bir farklılık olmuş olsaydı şurada. Şimdi ben burada tam olarak acaba bu farklılık nerede bunu görecektim. Bakın burada bütün olasılıkları tek tek hesaplamış. Yani içiyor bırakmışı kıyaslamış. İçiyor içmiyoru. Yine aynı şekilde içmiyor içiyor. Yani ters çevirmiş, öyle yapmış. Yine bütün değişkenler için bütün grupları tek tek ikili bir şekilde kıyasladığını görebiliyorsunuz. Burası sizin için önemli. Şayet ANOVA tablosunda anlamlı bir değeriniz varsa tam olarak nerede olduğunu görmeniz açısından. Bir altta ise arkadaşlar burası sizi çok ilgilendirmiyor. Yani burada alfa hatasıyla ilgili bir tablo. Tukey testini zaten şurada görebiliyorsunuz. Yani burada bir alfa hatası var mı yok mu düzeltme durumundan bahsediyor. Bunları raporlamanız gerekmiyor. Her bir değişken için vermiş. Sizin sadece burada dikkat etmeniz gereken yer ANOVA, özellikle varyansların homojen olup olmadığı tablosu, yani burası. Daha sonra ANOVA ve eğer burada bir anlamlı farklılık varsa bakmanız gereken yer post hoc test tablosudur arkadaşlar. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.